Uruk kraliyet ailesinde, gökyüzünün ve yerin tanrıları tarafından kutsanmış bir çocuk doğar. Gilgameş. Gilgameş, yarı tanrı yarı insandır. Tanrıça Ninsun ve Kral Lugulbanda'nın oğlu olarak doğar. Genç prens, hem fiziksel hem de zihinsel olarak üstün yeteneklere sahiptir. Savaşçı olarak ve bilge bir lider olarak yetiştirilir. Gilgameş'in gücü ve karizması, halk arasında saygı uyandırır. Ancak bazen zorbalığı ve kibirli tutumu halkı rahatsız eder. Genç yaşta kral olan Gilgameş, Uruk'u güçlendirir ve etrafındaki düşmanları yener. Ancak bu başarıları onda doyumsuz bir arayış başlatır. Gilgameş, büyük bir kral olma yolunda ama halkının kalbini kazanmak için daha çok şey yapması gerekecek. Tanrılar Gilgameş'in gücüne denk birini yaratır. Enkidu. Vahşi, saf ve güçlü. Vahşi ormanların derinliklerinde bir avcı Enkidu'yu keşfeder. Güçlü ve vahşi bir varlık olan Enkidu, hayvanlarla birlikte yaşamaktadır. Avcı, bu olağanüstü varlığı Uruk'un kralı Gilgameş'e anlatır. Gilgameş, Enkidu'yu medeniyete kazandırmak için bir plan yapar. Gilgameş, Enkidu'yu medeniyete uyum sağlaması için deneyimli rahibe Şamhat'a emanet eder. Şamhat'ın rehberliğinde Enkidu, zamanla insan kültürüne uyum sağlar. Vahşi doğasından uzaklaşır ve insan topluluğuna katılır. Enkidu'nun medeniyete adım atması, hem kendisi hem de Uruk için yeni bir başlangıçtır. Bu, onun ve Gilgameş'in yollarının kesişmesine yol açacak. İki kahramanın çarpışması, önce çatışma sonra sarsılmaz bir dostluğa dönüşür. Gilgameş ve Enkidu, birbirlerinin eksiklerini tamamlar. Birlikte, Uruk için daha büyük işler başaracaklardır. Bu iki kahraman şimdi bilinmeyen bir maceraya, Cedars ormanına doğru yol alırlar. Gilgameş ve Enkidu, korkunç canavar Humbaba'yı yenmek ve kahramanlıklarını ispatlamak için Cedars ormanına bir yolculuk planlarlar. Yolculukları boyunca Gilgameş ve Enkidu çeşitli zorluklarla karşılaşır ama birlikte her engeli aşarlar. Cedars ormanı hem güzelliği hem de içinde barındırdığı tehlikeleriyle ünlüdür. Ormanın derinliklerinde korkunç Humbaba yaşamaktadır. Humbaba, tanrılar tarafından ormanı korumakla görevlendirilmiş güçlü bir varlıktır. Gilgameş ve Enkidu, onunla ölümcül bir mücadeleye girerler. Mücadele şiddetlenirken, Gilgameş ve Enkidu birlikte hareket ederek Humbaba'yı yenerler. Bu zafer, onların kahramanlıklarının kanıtı olur.
Gilgameş ve Enkidu, Humbaba'yı yenerek Uruk'a kahraman olarak dönerler. Şehir onların zaferini kutlamaktadır. Aşk ve savaş tanrıçası İştar, Gilgameş'e aşık olur ve ona evlenme teklif eder. Ancak Gilgameş, İştar'ın geçmişteki sevgililerine yaptıklarını hatırlatarak teklifi reddeder. Öfkelenen İştar, babası Anu'ya giderek Gugalanna'yı, gök boğasını, Uruk'a göndermesini ister. Gugalanna, Uruk'a dehşet saçar. Gilgameş ve Enkidu, şehri korumak için Gugalanna ile mücadeleye girerler. Gilgameş ve Enkidu zorlu bir mücadele sonucunda Gugalanna'yı yenerler. Ancak bu zaferin ağır bir bedeli olacaktır. Gugalanna ile savaşın ardından Enkidu ağır bir hastalığa yakalanır. Gilgameş, dostunun yatağında endişeyle beklerken kaderin acımasızlığını düşünmektedir. Enkidu'nun ölümü, Gilgameş'in kalbinde derin bir boşluk bırakır. Ölümün kaçınılmazlığı ve kendi sonunun farkına varan Gilgameş, ölümsüzlüğün peşine düşer. Kendi ölümlülüğüne meydan okuyarak Gilgameş, ölümsüzlüğün sırrını bulmak üzere yola çıkar. Gilgameş, efsanevi Utnapishtim'i arar. O tufanı atlatmış ve ölümsüzlük kazanmıştır. Gilgameş uzun ve yorucu bir yolculuğun ardından Utnapishtim'e ulaşır. Utnapishtim Gilgameş'e insanların kaderinin ölümlü olmak olduğunu açıklar. Ölümsüzlüğün sadece tanrılar için olduğunu söyler. Gilgameş, ölümsüzlüğün peşinden koşmanın anlamsızlığını anlar. Yaşamın değerini ve ölümün doğal bir parçası olduğunu kabul eder. Bilgelikle ve yeni bir anlayışla donanmış Gilgameş, Uruk'a geri döner. Artık o, sadece güçlü bir kral değil, aynı zamanda bilge bir liderdir. Yolculuğu boyunca yaşadığı deneyimler, Gilgameş'in bakış açısını değiştirir. Ölümü kabullenmiş ve yaşamın anlamını kavramıştır. Gilgameş Uruk'a döndüğünde, halkı onu değişmiş bir lider olarak karşılar. Onun bilgeliği ve anlayışı halkı etkiler. Gilgameş, artık halkının refahını düşünen, adaletli ve şefkatli bir kraldır. Uruk, onun liderliğinde gelişir ve canlanır. Gilgameş'in hikayesi, kahramanlık, bilgelik ve insan olmanın anlamı üzerine derin bir yolculuktur. O, sadece bir kral değil, bir efsanedir. Bu destansı yolculuğa bizimle birlikte katıldığınız için teşekkür ederiz. Gilgameş'in destansı hikayesi, kahramanlık ve bilgelikle dolu. Yorumlarınızla ve beğenilerinizle bize destek olun. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.